Evet değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. 10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası. Böyle çok kısa bir şekilde tüm engellilerimizin Engeller Haftası'nı tebrik ederek başlayalım. Şimdi gerçekten bir insanın, bir bireyin engelli olduğunda bazen çok büyük beklentileri olduğunu düşünen kişiler var. Ama aslında o beklentiler o kadar da büyük değil. Yapmanız gereken çok basit ve küçük şeyler çok büyük mutlulukların bir başlangıcı olabilir. Örneğin, bak bunlar çok küçük olaylardır ama bunları ele aldığında mükemmel bir durum elde edeceğiz. Ne demek istiyorum? Araç parklarında aracı park ederken yaya geçitlerine, kaldırımların rampalı inişlerine park etmemeye özen gösterirseniz, bakın bunlar çok küçük şeyler. Küçük şeylerden başladım zaten. Park etmemeye özen gösterirseniz gerçekten bir engellinin, bir hastanın, belki bir yürüyemeyenin, fark etmez yani, bir insanın yolunu açmış olursunuz. Tekerlekli sandalyeye bağlı olarak yaşamanın verdiği zorluklar, inanın, inanın bu tarz durumlardan daha kolay. Çünkü bir yere gidecek oluyorsun. Düşün, tekerlekli sandalyedesin. Kaldırımdan inemezsin. Rampadan inmen gerekiyor ve orada bir araç var. Şimdi bunlar, belki diyeceksiniz ki hocam çok saçma, çok küçük şeyler bunlar. Ama bunlar büyük mutlulukların başlangıcıdır. Bütün engellilerin yolunu açmak, engelliyi istihdam etmek. Ben herkese sesleniyorum. Devlet yetkililerine de söylüyorum, herkese söylüyorum. Bir engelliye iş vermek, istihdam etmek, iş göstermek, iş sahibi etmek, özel sektöre de sesleniyorum. Bir engellinin toplumda, insanlıkta ve toplumsal hayatın dengenin düzeninde yeri olduğunu o engelliye göstermek sizi öldürmez. Sizi öldürmez. Bir engellinin sosyalleşmesini sağlamak, Bir engelli insan engelliymiş gibi değil de normal insanmış gibi sohbet, muhabbetle yaklaşmak, o insanı anlamak ve gerçek samimiyetinizi yansıtmak sizi öldürmez. Sizi yüceltir. Ha, görmemiş olabilirsin, bilmiyor olabilirsin, kültürün olmayabilir, engelliye ne diyeceğini bilmiyor olabilirsin. Ben çok karşılaşıyorum. Bu tür insanları zaten biz hoşnutla karşılıyoruz. Çünkü belli, adam görmemiştir, bilmiyordur. Ne deneceğini bilmez, nasıl hitap edeceğini bilmez ama o anki o utangaçlığını belli eder. Sen de o an yardımcı olursun o adama. Ama bir engelliyi iş sahibi etmek, güzel toplum sahibi etmek, topluluğa karıştırmak, iyi bir yuva kurmasına vesile olmak, yuva kuracağınızda kişinin engel durumunu gözetmek, bunlar yani gerçekten bilmiyorum. Ne kadar size doğru gelir, ne kadar sizin kulağınıza hitap eder, gönlünüze hitap eder bilmiyorum. Yani hep böyle bir yaklaşım vardır. Bakış açısı da vardır. İşte normal bir insan engelli insanla evlenemez. İşte tamam doğrudur. Zorlukları vardır. Mesuliyeti vardır. Yükü ağırdır. Doğrudur. Herkes kabul edecek diye bir kaydı yok. Ama ve lakin senin ondan daha kötü olmayacağının ne şeyi var? Garantisi var. Senin ondan daha kötü olmayacağının ne garantisi var? Bizim bir tane görme engelli abimiz vardı. İşte eşi evlendiler. Ya dedi işte bir gün bir yerde konuşurken kulak misafiri olmuş abimiz de. Ya işte hani demiş normal biri olsa daha iyi olurdu falan. 1,5-2 ay sonra bir hastalığa yakalandı ve yürüyemez oldu. İnanır mısınız? Bu adam o kadının sonra hastalıktan vefat etti. Vefat edene kadar bütün yükünü omuzladı ve bu kadına o kadar yardımcı oldu ki ya ben eminim normal bir insan olsa o yardımı belki o kadar fazla yapmazdı yani. Adam elinden geleni yaptı ve kadın ölürken helallik isteyip Allah razı olsun dedi. Yani mesele şu. Aldığınız alacağınız kişinin hastalık ve engel durumunu gözeterek bunun yüzüne vurursanız sizin ileride daha kötü olup olmama garantiniz yok. O yüzden önce bakın önce insanlara insan gibi yaklaşmayı öğreneceksin. İnsan gibi hitap etmeyi öğreneceksin. Önceliğiniz bu olacak. Biz bunu öncelikle aşılamamız gerekiyor. Maalesef toplumumuzda da, kadınlarda da, erkeklerde de böyle bir yaklaşım biçimi var.
Bizim var böyle engelli dostlarım var. Sohbet ediyoruz, birlikte konuşuyoruz. Konuştuklarım da var. Ya kanka işte birine gidip de bir şey söyleyemiyoruz. Söyleyemiyorlar çünkü niye? O kadar garip ve gureba bir şekilde yaklaşıyorsunuz ki olaya. Adam gelip bir şey söylemeye veya bir hanımefendiyle tanışmaya, görüşmeye utanıyor. Ya utanılacak bir şey değil ya. Yani ben bunun için çok iyi yetiştirdiğime inanmıyorum kendim ama yetiştirdim yani. Çok iyi demeyeyim. Çok iyi demek çok iddialı demektir. Yetiştirdim. Yani o insanlardan tepki alacağımı biliyorum. Bazen ben de biliyorum. Bile bile gidiyorum ama. Alıyor muyum? Alıyorum. Bizim de tepki aldığımız durumlar oluyor. Bazen oluyor. Köy ortamlarına gidiyoruz. Adam görmemiş, bilmiyor. Nasıl ne diyeceğini bilmiyor. Gözün görmüyor mu diyor. Görmüyor diyorsun. Anlatıyoruz yani durumu. Ha, bu adama benim saygım sonsuz ama her şeyi bilip, okuyup, hisseden, bilen insanların da böyle basit indirgeleri hesap almaması beni deli ediyor. Çok basit şeyleri hesap almaması beni sinirlendiriyor. Yani bir insana iş vermek, istihdam etmek, sosyalleştirmek. Ya iş veremiyorsan da sosyalleştir, arkadaş ol, dinle, edin, dertleş, sohbet et, muhabbet et. Belki o adamın senden daha fazla yaşanmışlıkları var. Belki o adam sana bir şey aktaracak. Bilmiyorum yani. Çoğu engelli evine kapanmış durumda. Ya bunlar çok içler acısı durumlar ya. Ya vallahi içler acısı ya. Yani vicdanım el vermiyor. Hakikaten el vermiyor. Gönlüm ister ki bütün engelleri toplayabileyim. Gönlüm ister ki bütün engellilere bir dernek açayım. Bu dernek adı altında iş sahibi edeyim. Devlet bana destek versin. Nasıl Diyanete veriyorsa hesapsız kitapsız bana da versin abi. Gönlüm ister ki herkesi toplayabileyim. Engellilere orada iş sahibi edeyim. Engel durumuna göre iş sahibi edeyim. İşte atıyorum yürüme engelli bir insan oturtayım masa başında çalışsın. O derneğin geliri giderine baksın. Ya bunlar çok güzel şeyler yani. Ama maalesef o kadar çok imkanımız var ama bu imkanı biz kendimize kullanamıyoruz. Kullanmak istediğimizde de hep red veya kötü sonuçlarla karşılaşıyoruz. Bunlar gerçekten çok üzücü durumlar. O kadar seçim oldu. Bakın çok genel seçim, yerel seçim oldu. Hiçbir tane devlet insanı çıkıp da bir engelli için açıklama yapmadı. Ya bu kadar olmaz yani. Ya biz de biliyoruz hesap alınmadığımızı ama bir durum bu kadar olmaz yani. Ya hiçbir şey yaptırma kardeşim. Hiçbir şey yaptırma. Yani gücün yetmiyorsa tamam, güç yetmemek ayrı bir olay da. Engelli yolu bari yaptır yani. Bir şey söyle yani. İşte biz engellilerimizle birlikteyiz. Nerede birliktesiniz? Hani nerede? O kadar adam hala evinde. Evinden çıkmış değil. İstihdam sahibi değil. İş sahibi değil. Güç sahibi değil.
Evden çıkmaya utanıyor. Sosyalleşmeye utanıyor. Senin o birlikteyiz deyip el ele tuttuğun nasıl oluyor biliyor musun? 3 Aralık'ta 10-16 Mayıs'ta gelip çiçek verip annesiyle babasıyla fotoğraf çektirip nasılsın kuzum, iyi mi kuzum deyip kendi rütbeni makamını yükselttiğin zaman işte o zaman engellinin yanındayız diyorsunuz. Bir saatlik yanındasınız. Bir saat, bir saat. Bir saatlik destek var. Ondan sonrası yok. Maalesef ki yok. Ondan sonra insanlıktan, engellilerden, gelecekten bir şeyler bekleyin. Bekleyin yani siz toprağa tohumu atmayın ama yeşillensin diye bekleyin toprağın başında. Gerçekten dostlar söylenebilecek çok söz var. Ama kamera karşısında bu kadar söyleyebiliyorum. Fazlasını da söyleyemiyorum. Malumunuz. Beni çok iyi anlayan değerli dostlarım, hepiniz beni çok iyi anladığınıza eminim. Ben 10-16 Mayıs tüm dünya engellerimizin Engeller Günü'nü ve Engeller Haftası'nı tebrik ediyorum. Rabbim bütün engelleri kolayca aşabilmeyi nasip etsin. Rabbim bütün engelleri yok etmeyi nasip etsin. Rabbim önce gönülden engelli olan insanlardan korusun hepimizi, hepimizi. Ve her şeyin engeli olur ama kafada, zihinde ve gönülde olan engellerden Rabbim hepimizi muhafaza etsin diyorum. Ve böyle çok güzel zamanlarda, mükemmel zamanlarda buluşabilmeyi Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Tüm dünya Engelliler Haftanızı ve tüm engellilerimizin Engelliler Haftası'nı tebrik ediyorum. Bütün engelleri aşmanızı, çok iyi, çok güzel yerlere gelebilmenizi, iyi bir istihdam, iyi bir gelecek sahibi ve hayat kaygısı, iş kaygısı, eş kaygısı olamayacağınız bir dünyaya sizleri emanet ediyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek, yanlış bir şey söylediysek, gönülleri incittiysek, istemeden bir söz kullandıysak, başta tüm engelli kardeşlerimizin ve tüm değerli, kıymetli, aziz bu videoyu izleyen değerli insanlarımızdan sürçülisan ettiysek, affola ve affınıza sığınarak hepinizi Allah'a emanet ediyor. Saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.